Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde küçük bir uygulama yapacağız. Ekranda görmüş olduğunuz örnek uygulamayı yapmak istiyorum. Bu uygulamada ekranda bir tane nesnemiz var ve bu nesneyi sürükle bırak ile istediğimiz yöne hareket ettirebiliyoruz. Yani şekil üzerine tıkladığımızda mouse'un tuşunu bırakmadığımız sürece nesne mouse'la beraber hareket etmekte. Mouse'un sol tuşunu bıraktığımızda ise nesne en son bırakılan konumda kalmaktadır. Şimdi hep beraber bu uygulamayı yapalım. Yine Flash programında ActionScript 2.0 belgesi oluşturuyorum. Daha sonra ekranda bir tane, belgemde bir tane nesne oluşturdum. Nesnenin ne olduğu önemli değildir. Nesneyi seçtikten sonra klavyeden F8'e bastım ve sembol adı olarak ona kare diyelim ve tür olarak da film klibini seçelim. Tamam diyerek bunu kütüphanemize ekledik. Daha sonra özellikler penceresinden örnek adı belirtmemiz gerekiyor. Buna da yine ben kare adını vermek istiyorum. Farklı bir isim kullanabiliriz. Fakat isimlendirme yaparken Türkçe karakter ve boşluk kullanmamaya dikkat ediyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra pencere menüsünden eylemler ya da klavyeden F9 kısa yolunu kullanabilirim. Kod sayfamızı açtıktan sonra global işlemlerden film klibi kontrolü on press komutunu seçtim. Sonra startdrag taşıma işleminin başlaması için startdrag dedik ve buraya oluşturduğumuz nesnenin ismini yazıyoruz. Taşıma işleminin sonlanabilmesi için de bir komut yazmam gerekiyor. Az önce yazdığımız komut taşıma işlemi tıklama gerçekleştirildiğinde taşıma işlemi başlasın diyeydi. Şimdi tıklama işlemi bırakıldığında taşıma işlemi sonlansın diyeceğiz. On release stopdrag diyoruz. Kod penceresini kapatıyorum ve uygulamayı çalıştırdığımda evet, nesneyi istediğimiz şekilde ekran üzerinde gezdirmemiz mümkündür. İyi çalışmalar.